Kazakistan'ın başkenti Astana, Kazakistan Parsı 2023 güreş turnuvasına ev sahipliği yaptı. Turnuvada 41 pehlivan şampiyon olmak için yarıştı.
Kazakistan Parsı 2023 turnuvası Astana'daki Barış Arena'da düzenlendi. Turnuvanın açılışını Kazakistan Spor ve Kültür Bakanı Ashat Oralov yaptı. Oralov, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in geleneksel spora çok önem verdiğini kaydetti ve önümüzdeki yıl göçebe oyunlarının Kazakistan'da gerçekleşeceğini ifade etti. 2011 yılından bu yana her yıl düzenlenen Kazak Güreşi Kazakistan Parsı 2023 turnuvası bu yıl 6 Temmuz Başkent Günü arifesinde düzenlendi. Turnuvaya Kazakistan'ın 20 bölgesinden seçilen 41 pehlivan katıldı. Turnuva sonunda dereceye girenler ödüllendirildi. Birinci olan pehlivana 777 gram altından at toynağı, altın kemer ve 55 bin dolar, ikinciye gümüş kemer ve 12 bin dolar, üçüncüye ise bronz kemer ve 4 bin dolar verildi. Ayrıca güreşçilere her bir karşılaşma için de para ödülü de verildi. Kazak güreşi, Türk kökenli güreşin şimdiki Kazakistan topraklarında uygulanan geleneksel türlerinden biri. Kazakistan Parsı, oyuncuların ayakta savaşmasını gerektiren, rakibin omuzlarını yere getirmek olan bir güreş türü. UNESCO 2016 yılında Kazak Parsı'nı insanlığın somut olmayan kültürel mirasının temsili listesine aldı.